Merhaba dostlar, merhaba can insanlar, merhaba can kardeşler. Sizlere bayram hediyesi olarak bir buket türkü armağan edeceğiz. Cennetin Kuşu Fatma Ersoy, Billur Ses'ten türküler gelecek. İnşallah bu türküler tüm insanlığın kurtuluşu ve canlıların kurtuluşu için, tüm insanlığın barışı ve huzuru için, dünyanın yaşanılabilir olması için tüm insanlığa ve tüm canlılara selam olsun diyerek güzel türküler göndereceğiz. Allah'a ısmarladık. İyi dinlemeler, iyi seyirler.
Bayram gelmiş neyime, anam anam garibem. Kan damlar yüreğime, anam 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 garibem. Yaralarım sızlıyor, anam anam garibem. Doktor benim neyime, anam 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 garibem. Geceler yarim oldu, anam anam garibem. Ağlamak kârım oldu, anam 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 garibem. Her dertten yıkılmazdım, anam anam garibem. Sebebim zalim oldu, anam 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 garibem. Sebebim zalim oldu, anam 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 garibem. Efkarlıyım bugün yine, gurbet elde akşam oldu. Efkarlıyım bugün yine, gurbet elde akşam oldu. Ah edip de Kaderime ayrılık oldu. Anam yok ki derdim bilsin, bacım yok gözyaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde, yalnızım şimdi. Bir teselli arıyorum elimdeki resimlerde. Bir teselli arıyorum elimdeki resimlerde. Bağrıma taş basıyorum, yalnızım şimdi. Anam yok ki derdim bilsin, bacım yok gözyaşım silsin. Kalmışım gurbet ellerde, yalnızım şimdi. Anam yok ki derdim bilsin, bacım yok gözyaşım silsin. Kalmışım ben gurbet elde, dertliyim şimdi. Ben garip eşim, garip eşim, yoldaşım garip. Ben garip eşim, garip eşim, yoldaşım garip. Öldüğüme gam yemem, mezarda taşım garip. Dert bende, yâre bende. Dert bende, yâre bende. Ey olmaz yâre bende. Yuvasız kuşlar gibi kalmışam parekende. Küstürdüm barışamam, ayrıldım kavuşamam.
Küstürdüm barışamam, ayrıldım kavuşamam. Göz açtım seni gördüm, yadınan konuşamam. Dert bende, yare bende. Dert bende, yare bende. Ey olmaz yare bende. Yuvasız kuşlar gibi kalmışam parekende. Dert bende, yare bende. Ey olmaz yare bende. Kalmışım ben perişan, yalnızım gurbet elde. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse.
Annemin yelkeni olsa, açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Özledim. Bitti mi Tutulik?
Bitti dostlarım, ben de sizin uzak yakın olan tüm dostlarımın, sevdiklerimin bayramını kutluyorum. Her şey gönüllerince olsun diliyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Güzel yarınlarda, güzel muhabbetlerde, güzel türkülerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi dinlemeler.
Allah'a emanet olun. Her şeyler Anadolu'nun bağrından çıkan buram buram türküler. Türküler bizim özümüz. Biz Anadolu'yuz. Her şey türkülerde kalsın. Tabii ki bu türkülerin yaşanmış gerçek anıları var. Her bir türkünün anıları var. Her şey türkülerde kalsın. Türküler gibi saf, pak, ana sütü gibi her şey tertemiz olsun. İnşallah her şey güzel olsun, iyi olsun. Bütün güzelliklerin iyi olması için tüm insanlığa bakar. İnsanlık güzelliğe doğru adım atar. Bizler de en güzelin güzelleri hem bu alemde hem öbür alemde olması için tüm insanlık için dileriz. İnşallah her bir şey huzur içinde şu geçici dünyada hayat bulabilsin isteriz. Canlılığa da, insanlığa da huzur, güven içinde olsun. Her şey insanın elinden dilinden emin olunan hale gelsin. Allah'a ısmarladık, iyi dinlemeler. Selamlar.